Decades Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen bölümde günün yarısında bırakmıştık. Şimdi ne yaptık? Biz Kutatku'ya ve hemen marangoz bahçe tahtasının başına aldık. Bak anneanne 7 level oldu şeyde, örgüde o örgü örüyordu. Küçük kızımız okuldan geldi, bebekleriyle oynuyor. Esrigün. Mahigül de tuvalete gelmiş. Mahigül resmini bitirmişti. Ne kadar satacağız bunu? Kopya oluşturmak istemiyorum. View set work diyor. Sell to collector. Bunu sanat galerisine satma yok mu? Yani öyle de vardı. Daha yüksek paraya satıyordu. Neyse. 100 milyona aldığımız şeyi bakayım annemiz niye kırmızı? Ne oldu sana? Niye böyle oldu? Neden sinirlisin sen? Kontrolünü kaybetmiş Tayaçı Hatun. Allah Allah. Konuşmaya ihtiyacı varmış. Böyle kendini çok yalnız hissetmiş demek ki. Olabilir. Küçük kızımız ne durumda? O da hala korku içerisinde. Yarasalardan korkuyor. Nerede yarasa gördün ki sen? Sen bitirdin. Bakayım. Aynen bitirdin. Bunu biz kaça mal ettik? Bir daha bakıyorum şimdi. 10 milyon horse elephant yapsam bir de bakayım şimdi. Biz 10 milyonu 20 milyon iki katına satıyoruz. Paranın biri buradan geldi. Şimdi bu taro rootlardan satıyorum. 80 tanesini 140 milyona sattım. 99 üzeri diyor. Yani 112 taneymiş. 434. Bu dolmalık biberler gerçekten iyi para getiriyor. Çok iyi. Keşke her yere dolmalık biber eksem. Ekebilirim aslında. Niye ekmeyeyim ki yani? Bana engel olan ne kocaman arazim var ama sattım. Bir dahaki şeyde toplamada onu halledeceğim. Tayaçı Hatun tuvalete gelsin buraya. Engel diyor. Biraz sinirliymiş. Bizim kızımız da biraz elinin hünerlerini sergilesin. Serve dinner desin. Ne yapsın? Hamburger yapsın. O zaman da hamburger çok yoktur ama yani işte rastgele seçiyorum buzdolabından. Boş verin, ne yaptığının önemi yok şu an yemek olarak. Küçük kızımız bence fun olarak çok iyi yaptı. Tamam. Şu yeteneğini geliştirsin. Evet, bunu da böylelikle tamamlamış olduk. Level 4 Creative yaratıcılık. Bize ödev yapabilir. Ödev yapabilir. Sadece do homework diyeceğim.
Ödevini yaptıktan sonra da silip diyebilir. Şu korkusunu atlatabilse iyiydi. Burada şeyin altında saklanabilir diyor, örtünün altında. Bir şey oldu. Gümbür gümbür. Bu ne kadar büyük bir ses. Kulaklarım patlayacaktı kulaklıkta. Sen yaptın. Aç değil misin? Açsın halbuki. Burada bir servis alıp hatta ben annene de getirteyim. O da annen de bir servis alsın. Bizim çocuk ne yaptı? Kutatku. Kutatku da bak hava kararıyor artık. Yani saat 5 bir şey yapamazsın, göremezsin derken tam da bitirdi. Dili de ona yapmıştık. 20'ye satıyoruz. Çok değersiz. Bunun yeteneği yok mu bu işin? Bir yetenek tablomu açayım. Yeteneği. Bu ahşap şeyin yeteneği yok galiba. Yani bir de acaba el becerisine mi giriyor? Bakayım. Daha mı kolay yapar? Knife block. Evet, el becerisine giriyormuş. 3'ten 4'e yükselecek. Onu da böylelikle görmüş olduk. Kızımız şey yaptı. Bakayım bu çocuk ne yapıyor ödevini. Ama yemek kalmasın orada. Şey olur, bozulur. Sen iyi durumda gözüküyorsun. Biraz şey, pardon sen. Sen bak fanın da böylelikle yükseliyor. Doğum öncesi sen bir klasik painting yap tekrardan. Bir 100 milyon harcayalım senin için. Anneanne gidiyor, nerelerde yıkayacak? Anneanne yıkasın. Anneanneye bir şeyler yaptıracağım ben şimdi. Çamaşırları toplatacağım. Çamaşırlardan sonra suyu değiştirsin. Sonraki çamaşırları hazır hale getirsin. Sonra duş alsın. Take bath diyelim. Daha erken 6. Şu kızımızın ödevi bitmedi mi? Bitmedi. O yüzden biraz süreyi hızlandırıyorum.
Oh, Yibs.
Sen de bunu bitir. Bir level 4 olaydın iyiydi. Şunu level 4 yapsa güzel olurdu. Aa, küçük kızın burada ödevi var. Level 4 olmadı. 5 milyona yaptığımız 10 milyona satacağız. Muhtemelen yeteneğimiz yükseldikçe daha iyi paraları da satabiliriz gibi geliyor. Küçük kız ne oldu? Uykusu gelmiş. Tamam, yatsın. Rahatsız etmeyeceğim onu. Kutatku'yu içeriye alayım. Yarasalar varmış. O da bir korku yaşamasın. Bu anneannenin keyfi yerinde. Anneanne burayı moplayıp sonra çamaşır yıkayabilir bence. Anneannemiz de iş yapabilir, iş görebilen bir kadın sonuçta. Sen ne yaptın? Sen de bunu iyi paraya satabiliyor musun? 167 simülüyor. Ünlü olacaksın böyle yani. Olmaz ki. Tuvaletin gelmiş sen. Sen gel bakalım, senin için önemli. Hayat şartları senin için çok önemli. Sonra beynin yanına otur. Böyle sohbet edin. Belki sancıların tutar.
Bak zaten hamilesin diye annen çamaşırlara falan el attı, yıkıyor onları. Çahatun bak kol kası yaptı çamaşır yıkamaktan. Fitness yeteneğine giriş diyor. Yani bir level oldu. Bakayım harbiden fitness yeteneğini geliştiriyormuş çamaşır yıkamak. Bakayım oturdun mu? Oturdun. Kocayla konuşsana, sohbet etsene. Hadi kissleyin bakayım. Biraz aşk kuşları, aşk yaşayın. Mopla canım. Bunu sonra git ipleri as. Anneanne olma. Aa, anneannemiz hasta. Yüzünde lekeler var. Aynada onun için bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Aa, anneanneyi hasta ettik, görüyor musunuz? Yaşlı kadın tabii. Onun neyine bu saatten sonra çamaşır yıkamak. Deterjanlar ona dokundu. Alerji yaptı. Ve şu an çok hasta. İster misiniz anneannemiz ölsün? Şey ne durumda? Çağatay'ın zaten pek fazla ömrü kalmamış. Bunların en azından daha var 18 gün. Çocuğum senin kaç günün var? Senin de 8 günün var. Daha uzun zamanımız var. Replace water diyorum. Sonra anneanne de çok yoruldu. Anneanne yatabilir artık. Siz de ne alemdesiniz? Sen de aslında karnına sana bir şey yedirmedik. Get leftover diyorum. Aslında çocuğu da aç aç yatırdık ama bak gece uyanacak çocuk. Bence uyansın ve bir şeyler yesin. Sonra yukarıda bir banyo yapsın. Take bath diyorum. Sen ne alemdesin? Sen iyisin. Bir şeyin yok. Bir sıkıntın yok. Oturduğun yerden bebeğine çorap örebilirsin. Bakayım. Şuradan çorap ör işte. Multicolor ör. Hem biraz fanın yükselmiş olur. Sen bir o tarafa kaçtın ama tuvalete gidebilirsin sen gece gece evine. Aa, muz ağacımız çıkmış. Muz ağaçlarımız büyümüş. Çok iyi. O da iyi para getirir bize. Şimdi Tatko'yu da tuvalete gönderiyorum. Bize küçük kızımız çok önemli. Banyo yapacak. Sonra tuvaletini yapar ve yatar. Sen ne yaptın? Sen şimdi gel bak, bu küçük kızın. Biraz yaramaz, buraya bıraktı. Onu bize temizle. Seni eğlendirebileceğim hiçbir şey yok şu an. Şey olsaydı tekrardan hani kuralları çok fazla çiğnemek istemiyorum. Geçen bölümde yaptığım gibi try for baby yerine woohoo yaptırabilirim. Ama işin şeyini çıkarmayalım.
Sen de şunu tamamla da artık bir doğur ya. Evet, sen gel bakalım. Tuvaletini yaptıralım biz sana. Şöyle fazla... Aa, gecenin bir yarısı bahçe çıkart tuvalet yaptırıyorum. Nereye gitti bu? Ha, uykusu geldi. Tamam uyu da uyu, serbestsin. Tuvalete götürecektim ben seni ama. Neyse o zaman kocan da gelsin. O da yatsın silip diyelim. Koca kız da tuvaletini yaptıktan sonra uyuyabilir bence. Bakalım sabah olunca göreceğiz ne kadar doğum gerçekleşecek. Epey bir bekletti bizi doğum için. Özellikle ben bu bölümü doğuma bırakmıştım yani. Ha, Tayçı Hatun. Ya bunlar bence bakayım bir daha bakacağım şimdi satılanlara. Satılmış, güzel. Bunu da koymamız lazım. Neyse sabah ola hayrola o zaman koyacağız. Bunu da koyarız. Küçük kızımız da geliyor şimdi yatmaya. Saat zaten 3.30 olmuş. Baksanıza birazdan sabah olacak. Hava aydınlanacak. Yani bekledim belki hani bir şey olur diye ama gördüm geldi.
Kimba.
Ben zaten seni tuvalete götürecektim. Hemen gittin yattın. Hadi bakayım biraz hızlı. Ya artık bir doğursam mı yani? Bakayım hala soru işaretleri koymuş bize. Karnı da bak burada ellerini yıkadık da aa orayı kirletti bak. Burayı temizlememiz lazım. Dişini fırçalattırıyorum çünkü birazdan doğum yapar. Sonra akrabaları gelir gider. Biraz senaryo yazmakta sıkıntı yok. Gece gece bak dolapta kokuşmuş yemekler var, onları temizlesin. Midesi kazınıyor. Tabii çocuk çok acıktı. Şeyler yedirelim. Hadi artık ama artık bir doğursan diyorum. Bak serve breakfast diyor. Omlet yapabiliyor. Aha, pankek yapabiliyorsun. Pankek yap. Çok uykusu geldi bu arada. Bu küçük kız yine korktu. Bak ama artık onunla konuşmayı öğrendi. Canavarla konuşuyor. Gerçi uyumasını ki... Ha, uyusun. Bir dakika. Nap diyorum tekrardan ona. Çünkü tatilmiş bugün. Ödev yaptırmasaydık keşke. Kızı birazcık zorlamış olduk böylelikle. Sen ye. Sonra seni de yatıracağım. Dolaba attım onu. Hatta şurada sen fazla uzağa gitmeden nap diyebilirsin. Çünkü o halsiz düşmeni istemiyorum. Onu ye. Tamam evet, yere kapaklanmadan yat.
Hiç ben hani böyle uyku süre aralarını kat yapamayacağım, kesemeyeceğim. Biri yatıyor, biri uyanıyor. Biri yatıyor, biri uyanıyor. Güzel. Şimdi anneannemiz de tuvalete gidiyor. Gitsin. Bir anneannemiz ayakta şu an. Bir doğum da yapamadık zaten. Ha, çocuğumuz yine uyandı. Çocuk uyandı. Tamam. Bebekleriyle oynayabilir çocuk. En azından yaratıcı yeteneği gelişiyor. Kreativitesi gelişiyor. 5 yapsın. Mental ve sosyal için hiçbir şeyimiz yok. Şu mental gölde ne yapıyormuş acaba? Keşke evimizin yakınlarında bir göl falan olsaydı. Çocuğu göle götürürdük. Aslında ben size bir şey diyeyim mi? Bak burada bir şeyler var ya. Aa, çocuk balık tutabiliyor mu? Tutamıyor. Peki göl niye var? Yüzmek için giriyor demek ki. Burada bedroom kullanabilir diyor. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Neyse. Doğum mu yapıyorsun? O an mı geldi? Niye yatağa? Bir dakika. Kocasının başına gitti. Ama doğum yok daha. Sen oynamaya devam ediyorsun. Anneanne ne yaptı? Anneanne de gelsin bir şeyler yesin. Sen uykuya ihtiyacın var ya. Sen gel yat. Bir yandan tuvaletin de gelmiş yine senin. Çok darlandım. Eğer bak çocuğunuz erkek olursa şanslısınız. Sizi bu hayattan kurtarabileceğim. Çünkü sanırım bir sonraki yılda 1900'e geçiyoruz. Sanırım elektriği buluyoruz diye düşünüyorum. Ben kuralları tam hatırlamıyorum ama sen iyi oldu fanım. Gel bakalım şimdi. Şuradan yemek al sen de. Bak yine kokuşmuş bir şeyler var. Anneannenin başı dönüyor. Anneannemiz hasta. Sivilceleri gitmiş ama. Şimdi konuşmaya ihtiyacı var. Torunuyla konuşturacağım.
Moinil Jabin.
Nereye gidiyor?
Oh.
Tatko kalktı. Tatko da bir şeyler yesin.
Where's the dip?
Bu da tuvalete gitmesi lazım. Gitsin bu kız, bu çocuk. Allah Allah. Aa, labor diyor. Nihayet o an geldi. Ama tuvalete gitmesi lazım.
Shuna.
Altına yaptı tabii doğal olarak. Çünkü şu an doğum zamanı. Gelsin buraya. Hey baby diyorum. Anneanneyi de alıyorum buraya. Gelsin bu ana şahit olsun istiyorum herkesin. Sen de bitirdiysen sen de gel böyle.
Evin içindekiler bile hızlı gelemiyor ya. Ay kızımızın üstü çok kötü olmuş. Herkese şöyle bir hızlıca şuraya alabilir miyim? Bakın şimdi kızınız doğum yapacak. Anneanne sen ölmeden torununu gör istiyorum. Bak şimdi. Panik yaptı. Panik yaptı bizimki. Panik yaptı. Ya da bunun pis kokusunu Allah'ım yarabbim. Karın orada altına yapmış. Doğum sancıları yüzünden sen pis koku diyorsun ya.
Venusa.
Hadi.
Maybe.
Bakalım ne çıkacak.
Yashona.
Ah, bir kız geldi. Çok şanslısınız. Gencer. Hemen buna da Bilgehan Hatun deriz. Bilgehan. Bilgehan Gencer diyorum buna da. Bu da Bilgehan Hatun olur böyle yaşlandığında. Baby born diyor. Aa, evet, kız çocuğu oldu. Şanslısınız. Daha uzun zaman sizlerle beraberiz. Bu süreçte kesinlikle biz anneanneyi gömer, kızı da liseye göndeririz gibime geliyor. Çok pissin. Evet hadi sen biraz bir uyu. Biz babası olarak çocukla ilgileniriz. Aslında meme vermesi lazım annesinin ama biz şimdi ona batıl diyelim. Anneannemizde bir haller oluyor ama çözemedim. Social o gelsin biraz burada nap yapsın. Kızımız ne alemde? O da karnı aç. Yoksa biz ona yemek yedirmedik mi daha? Şunu yıkasın. Babasının pisliğiydi. O gelsin buradan yemek yesin. Biz de babası olarak şöyle çocukla biraz ilgilenelim. Kız olması biraz beni de üzdü sanki. Yani erkek çocuk olayı da en azından varis geldi dedik. Biraz talk diyoruz. Onunla iletişim kuruyoruz.
Mushka Kwambo.
Sonra bir de cuddle dersek kusabilir. Cuddle demiyoruz. Sevmiyoruz.
Naka.
Öyle bırakıyoruz. Duşa girelim biz de. Aa, iletişim çok kötü oldu, görüyor musun? Take bath diyorum. Neden ama? Bak çocuk uyudu bile şimdiden. Sen hala tabak mı yıkıyorsun? Seni anneanneyle sohbet ettirecektim ama onu da yapamadık. Şunu biraz hızlandıralım. Sana gitti buzdolabının önüne oturdu da yemek yiyor ya kızımız. Aa, sen gel, biraz sosyalin yok ama biraz bize bir dışarıda bir ödevini yap. Sallandıracaktım, hemen nasıl ödeve çevirdim olayı. Bunu working slowly, slowly ne demek acaba bilmiyorum. O yüzden careful, dikkatli bir şekilde ödevi yapsın. Tabağını nereye götürüyordu? Buradaki lavabo bozuk mu? Bakalım sen ne alemdesin? Sen gel o zaman, sen bunu yıka.
Sonra sen tuvaletini yap. Aa, muzlarımız olmuş. Evolve yapılması gereken çok şey var. Bir dakika, bahçede ne geziniyor? Bak ay tavşanımız kaçıyor. Dolma biberlerimiz olmuş. Bir sürü dolma biber ekebileceğim. Siz de patatesler ne alemdesiniz? Patateslerle dolma biberler çok hızlı oluyor. Çok güzel. Bütün bahçeyi bunlarla doldurabilirim. Bunlara ne ektiğimi bile hatırlamıyorum. Bak havuç varmış. Green pea varmış. Bezelye varmış. Burada ne varmış? Buralarda mushroom varmış. Mevsiminden dolayı olmuyor bunlar. Ben anladım. Her yere dolma biber eksem summer sadece sezonu. Patates, tatlı patates eksem bu da summer ve spring diyor. Sıkıntı olabilir bizim açımızdan. Küçük kızımızın bir yeteneği gelişiyor şimdi. Hangisi? Hep yaratıcılık yeteneği üzerine odaklanmış bunlar. Anneanne yine kalktı. Anneannenin sosyale ihtiyacı var. Anneanne otursun. Çok canı sıkılan bir kadın ama yapacak bir şey yok. Bizim Tatku'yu getirelim. Şimdi şunlar evolve yapalım. O evolve olduysa weak diyebilirim. Bakıyorum bu da evolve. Bakın hepsi galiba. Niye, ne oldu? Arka taraflar. Bunların hep kaliteleri yükseliyor. Tamam. Hala parıldıyorsun ama. Parıldama geçti. Onun biraz işi uzun. Biz şimdi bırakalım kendi haline. Ve Hatun çok sinirli. Allah Allah. Böyle konuşmak istiyor ya. Hiçbir şey yapmamak onu sinir ediyormuş. Hiçbir şey yapmamak seni sinir ediyorsa gel sen de resim yap. Ne yapalım, al. Yani bebek uyandı. Bebek uyandı, birazdan ağlar, annesini uyandır ya da altını kirletir. Uyandırana kadar devam. Dislikes paintings diyor. Tabii ki no. Zaten hiçbir şey yapmamaktan şikayetçisin. Devam et, devam. Niye bıraktın? Küçük kızımız, sen de yaratıcılık konusunda maşallah çığır açtın be yavrum. Aa, ne oldu? Patladı bir şeyler. 5. level olmuş. Ölçüp biçip bir şeyler yapıyor. Biz de Kutatku'ya bakalım. İşin uzun yavrum senin. Bugünü böylelikle bitirirsin sen bahçeyle uğraşarak. Aslında bunları biz şeyleyebilirdik bak. Sen söyle adını. Çocuğumuz ağlıyor bir dakika. Çocuk önemli. Çocuk change diaper oldu.
Kiranga.
Tamam. Şimdi anne memesiyle besleyebiliriz onu bir. Besleyelim öyle. Sonra bir de talk deyip anneyi şey yapabiliriz. Take bath diyebiliriz. Banyo yapar. Aa, bunlar çocuk iletişim kurmayı sevmiyor pek fazla. Ben onu anladım. Sen niye yapmıyorsun? Sen ne bir zorlu bir kadın oldun böyle. Sen ne alemdesin? Sen hala şeyle yolmakla devam ediyorsun. Bunlardan biri bizim tavşanımız. Bak gelmiş. Ya bakalım Fluff'la konuşacağız.
Kumio. Bouchard.
Ona socialize the pet diyeceğim.
Spino? Ah, Yavoya.
O Çağatun hala resim yapmayı bırak devam ediyor mu acaba, bıraktım. Gardener'da neler öğrendin sen? Chicken yap işte, tavuk yap. Sonra da olsa yapıyor. Bu hala korku içerisinde. E bak tavşan geçiyor. Tavşan sevsene. Bak burada minik bir tavşan var. Gel sen de tavşan sev. Bak babacık tavşan seviyor. Ona bakayım bir şey verebiliyor muyuz? Nasıl gittiğini soralım. Böyle biraz da hızlandıralım zamanı. Ya ailemiz de maşallah ne sidikli ne sidikli. Şöyle tuvalet yaptıralım.
Makinar Frog.
Sen bahçede bize yardım edebiliyor musun? Edemiyorsun. Action deyince yapamıyoruz. Socialize bir daha sevelim de biz bahçede devam edelim işlerimize.
Noi, huh?
Çünkü işimiz uzun. Minik. Bak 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 ya, bak ya. Göbeğini sevdiriyor. Ay hala korkuyor. Sen tuvaletini yapsana bir rahatlasak biz.
I'm full fan jip.
Sonra gel de biraz anneyle konuş. Şöyle buraya alacağım seni. Sen böyle bir oturursun.
Inta.
Bu kadın beni delirtecek.
Ah.
Tamam, senin de sosyalize ihtiyacın var. Hepinizin ihtiyaçlarını gidereceğim şimdi. Bunu kaldırıyorum. Ben sana tavuk yaptım. Gitmiş yine hamburger yapmışsın galiba. Bu çocuk niye uyumadı? Uykusu yok demek ki. Niye uyumadısı mı var? Gelsin böyle otursun. 5 sterlin görüyor. Para isteyecek. Adam ne yaptı? Adamın bence Harvest All diyebiliriz. Evet, şimdi Harvest All'umuz böyle uzun sürecek. Aile konuşacak. Zaten akşam oldu. Çocuğumuz yine ağlamaya başladı.
Bak ne için ağlıyor anlamadım. Gelsin böyle. Bu gece de böyle bu çocukla ilgilenerek geçiririm diye tahmin ediyorum. Ve bir sonraki yeni bölümde, yani yeni bölüm derken hem yeni bölüm hem de bizim için yeni bir gün olacak. Pazar sabahını oynamaya başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Fazla istersen koklama etrafı, çocuk ağlıyor.